Oyuncunun günlüğünden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlere yeni bir YouTube rehber videosu ile karşınızdayım. Evet, hatırlarsanız en son kanalımıza reset atmıştık diyebiliriz. Tüm videoları sildik. Yeniden başladık. Onun da duyurusunu yaptım. Ee, dediğim gibi şunu da değiştireceğim. Kardeş kanallarımız Prince Gamer T R. Ee, bu kanaldan geldim diyebilirim. Ya birçok kişi ayrıldı işte. Ben de çıktım. Kendi kanalımı açtım. Bora geldi. Karışık işler. Evet, asıl konumuza geçelim. Ee, oyuncunun günlüğü. Ya oyuncunun günlüğü diyorum işte. Kanalımızda nasıl oynatma listesi oluşturabilir ve silebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi ana sayfa. Ana sayfadan oynatma listelerine geliyoruz. Buradan oynatma listesi oluştur diyoruz. Evet, böyle bir yer çıkıyor karşımıza. Buradan yeni oynatma listesi diyerek oynatma listemizin başlığı mesela işte oyuncunun oyuncunun günlüğü. Evet. Bunu pardon. Herkese, herkese açık diyoruz ve oluştur diyoruz. Evet, oyuncunun günlüğü oluştu şu anda. Bakın. Buradan sadece bu değil. Video yöneticisine girdim. Heh. Buradan oynatma listelerine girdiğimizde gördüğünüz gibi var ama video koymadım. Oyuncunun günlüğüne giriyoruz. Gördüğünüz gibi isim böyle gözüküyor. Girelim buna. Oh, pss, bir şey unuttuk. Şuradan video yöneticisi. Oynatma listeleri. Evet. Bu liste boş. Oyuncunun günlüğü gördüğünüz gibi. Giriyoruz. Buradan isim değiştirebiliyoruz. Mesela diyelim oyuncunun günlüğüydü. Oyuncunun günlüğü T R Enes. Bitti dediğimizde ismimiz değişti gördüğünüz gibi. Buradan oynatma listesi ayarlarından işte değiştirebilirsiniz. Oynatma listesi gizliliği herkese açık. Sıralama el ile sıralayacağız videoları. En popülere, en popülerlerden. Eklenme ya da yayınlanma tarihi en eskiden en yeniye, en yeniden en eskiye. Otomatik ekle özelliğini fazla bilmiyorum.
Evet. Buradan ayarlayarak video ekleden de bu e, oynatma listesine ekleyebiliyoruz videomuzu. E, nasıl siliniyor dersek zaten gayet basit. Bakın, video yöneticisi diyoruz ana sayfamızdan. Oynatma listeleri. Oyuncunun günlüğü. Buradan oynatma listesi ayarları diyerek burada sol altta gördüğünüz gibi oynatma listesini sil var. Bunu sil dediğimizde evet sil diyoruz. Evet, silindi. Hatta kaldı. Heh, gitti bile. Gördüğünüz gibi. Şu Codecker'da e, abone olduğum bir kanal. E, Watch Dogs videoları çekti. Gayet de güzel çekiyor bir abimiz. Evet, bizden büyük Codeker. Ona da abone olursanız sevinirim. Böyle de siliniyor oynatma listemiz. Böyle. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki YouTube rehber videomuza görüşmek üzere. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.